Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, dini terminolojilerde asla yeri olmayan, hadis-i şeriflerde anlatılmayan, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hiç anlatmadığı hikayelerle Allah'ı tanımlayamayız, dini meseleleri açıklayamayız. Yani öyle bir hikaye oluşturuluyor ki, bu hikaye Kur'an'da yok, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın gündeminde hiç olmamış. Biz sanki bu hikayeleri Kur'an'da anlatılıyormuş gibi veya hadislerde varmış gibi anlatarak insanların beyinlerine bir takım şüpheler düşürüyoruz. Elbette ki Kur'an-ı Kerim'de 25 peygamberin ismi zikredilmektedir. Bu 25 peygamberin ismi zikredilirken onların hayat hikayeleri anlatılıyor. Onların gönderildiği kavimlerin hayat hikayeleri anlatılıyor. Ve peygamberlerin gönderildiği kavimlerin niçin helak olduklarından da bahsediliyor. Dolayısıyla Kur'an'ı anlatım bizim için ufki değerdir. Allah Azze ve Celle'nin tanımladığı bir anlatımdır. Ancak kesinlikle Kur'an'ı anlatımdaki peygamberlerin hayat hikayelerine Tevrat'tan bir kelime dahi katamayız. Yani Kur'an'ı Tevrat'la tefsir edemeyiz. Sohbet ehlinden biri çıkıyor, diyor ki, efendim 15 peygamber bir araya gelmiş ve bunlar Allah'a ricada bulunmuşlar, kendilerini tanıtmışlar, bizim halimiz nice olur gibi bir uzun hikayeyle konuyu bitiriyor. Kardeşlerim, böyle bu şekilde ufku olmayan, dini tanımlaması olmayan, Kur'an'ı olmayan sözlerle insanları belki uyutmak kolaydır. Bu gibi hikayeler insanı sadece uyutur. Kardeşlerim, Müslüman elbette ki Kur'an'ı değerlerin dışına taşımaz. Kur'an müminin hem hayat rengidir hem de yaşam tarzıdır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'a ithafen anlatılan hadisler Kur'an'a uyuyorsa doğrudur. Kur'an'la bütünlük içindeyse doğrudur. Veyahut da doğru kabul ederiz.
Kur'an'la bütünlük içinde değilse, Kur'an'a ters düşen bir takım anlatımlar içeriyorsa o zaman biz o hadisleri ciddiye almayız. Zaten onlar o zaman hadis değillerdir. Değerli kardeşlerim, eğer Kur'an'ı Kur'an'da olmayan hikayelerle anlatmaya çalışırsak veyahut da Kur'an'da anlatılan peygamber hikayelerini, peygamber hayatlarını, onların kavimlerin hayatlarını Kur'an'da olmayan, Tevrat'ta olan, İncil'de olan bazı abartılı sözlerle açıklamaya çalışırsak o zaman baltayı taşa vurmuş oluruz. Nasıl? Rabbimiz Kur'an'da peygamberlerin hayatından bahsederken, onların gönderildiği kavimlerin hayatından bahsederken bizim için, insan oğlu için orada ibret vesikaları vardır. Sen o ibret vesikalarını ve insanlara örnek teşkil eden Kur'an-ı vesikaları Tevrat'la tanımlamaya kalkarsan veyahut da efendim Zal oğlu Rüstem hikayeleriyle onu anlatmaya kalkarsan Kur'an'ın o insana vermiş, vurmuş olduğu nükte halini yok edersin. Kur'an'ın insan oğluna vereceği ibret halini yok edersin. Ve Kur'an'ın insana vurduğu Allah'ın rengi noktasındaki o insani değeri yok edersin. Değerli kardeşlerim, Kur'an dünyevi hayattır, uhrevi hayattaki cennet yolunun aydınlığıdır. Biz dünyevi hayatta Kur'an'la bütün yaşamalıyız ki ahiret yurdunda cennete giden yolun nurlu taşlarını döşemiş olalım. Ancak uzayı yok sayarak, Merkür'ü, Venüs'ü, Merih'i, şunu bunu yok sayarak, tamamen bir cennet hayatına bizi tabi tutanlar kendi cennetlerini tanımlamış olurlar. Bir sohbet ehli demesi gerekir ki Müslüman niçin uzayda yok demesi gerekirken uzayda olmadığına Müslümanların adeta teşekkür ediyor. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hedef gösterdiği ufki sonsuzluğu adeta yok sayıyor. Efendim gayrimüslimler uzayda, Merkür'de, Merih'te su arıyormuşlar.
Kardeşlerim, eğer biz şu anda uzayın derinliklerinde değilsek, Müslüman uzay araştırması yapmıyorsa, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın o ufki sonsuzluktaki hedefini görmezden geliyordur. Niçin kafirler üstün? İşte kafirlerin dünya hayatındaki bilimsel üstünlüğü kardeşlerim, ilmi sonsuz, Kur'an'daki ilmi sonsuzluğu göz ardı etmiyorlar. Kur'an'a iman etmiyorlar fakat onlar dünyanın Allah tarafından kendilerine sunulduğunu idrak ediyorlar. Biz uykudayız ve zilletteyiz Müslümanlar. Onlar uyanık ve uzayın derinliklerinde bilimsel keşifler yapıyorlar. Değerli kardeşlerim, artık bir şeyin zamanı gelmedi mi? Müslümanın uyanmasının zamanı gelmedi mi? Müslümanın Kur'an'ı olmayan sohbetlerle insanları boğanlara uymamasının zamanı gelmedi mi? Onları şöyle elinin tersiyle itip, şu anda İslam aleminin acziyeti nedir? Kardeşlerim, bunları artık idrak etmenin zamanı gelmedi mi? İslam aleminin acziyeti, bakınız, bilimsel verilerin aktif halde olmamasıdır. İslam aleminin zilleti dua değildir. Her gönülde dua vardır. Allah'a iman aşkı şu anda esip gürleyen insanlardan daha çok sessiz sedasız yanıp kavrulan insanlarda vardır. Onlar bakınız ön planda, yani gösteri planında İslam'ı yaşıyormuş gibi yapıyorlar. Onların arka planlarında İslami hayat yok. Onların arka planlarında dünyevi şahşaa, dünyevi debdebe ve dünyevi hayatın sonsuz bir şekilde yaşanması var. Evlatlarıyla, dostlarıyla, akrabalarıyla onlar hayatın arka planını doyasıya ve dolu dolu yaşıyorlar. Günah ve sevap ayrımı yapmadan yaşıyorlar. Bazen ortaya bunlar çıksa bile Müslümanlar uyuduğu için kimsenin bunlara da sesi çıkmıyor. Olur mu böyle diyemiyorlar. Hocam bu ne lahana, bu ne lahana, bu ne lahana turşusu, bu ne perhiz diyemiyorlar. Gözleri kapalı, gönülleri kör. El Fatiha.